Dondurularak kurutulmuş marşmellow. Deniyoruz. Var ya, aşırı merak ediyorum. Acaba nasıl bir şey? Takır tukur sesler geliyor. Kokusu biraz garip. Boya kokusu geliyor. Duvar boyası. <laughs> Neyse, deniyoruz. Şöyle bakın. Sert. Sanırım içi boş. Marşmellow tadı geliyor. Yemesi eğlenceli de içi boş dedik de bu kadar da değil herhalde. Bomboş. Ama yemesi eğlenceli. Bakın sese. Ama güzel. Hakkını veriyor. Diğerini mi tercih ederim, bunu mu? Bence bu. Hem eğlenceli hem daha kolay yeniliyor. Şöyle bu arada bu 45 liraydı. Tamam mı? İçinde 10-15 tane falan var ama güzel. Bunun karpuzlusu falan da vardı. Bakın arkasında vardı. Çeşitleri vardı. Ben bunu aldım. Daha büyük, bir de daha çok karpuz olan 4-5 tane tek vardı. Ben beğendim. Denemenizi tavsiye ederim. Daha çok deneme videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarda sizi bekliyorum. 10 üzerinden 10 veriyorum. Gayet güzeldi. Ben çok beğendim. Bye.